Neredesin kız sen? Ha? Neredesin?
Anne ne oluyor ya?
Bana bak, yoksa Alper'le buluşmaya mı gittin?
Anne markete gitti dedim ya.
Hani markete gittiyse eli kolu boş, nerede alışveriş? Bana bak, sen bu insanların yemeğini yiyip bir de arkalarından iş mi çeviriyorsun yoksa?
Anne ne diyorsun sen ya? Ne iş çevirmesi?
Allah Allah, Alper'i diyorum. Ya Hülya ile Alper birbirini seviyor. Düş artık bu kadının yakasından ya.
Anne sus sana ya. Naciye Hanım duyacak. Ya hem ben böyle bir şey yapar mıyım hiç? Niye iş çevireyim arkalarından ya?
Abla evde kimse yok, merak etme.
Hülya nerede?
Bilmiyorum anne. Haberim yok. Ben odama çıkıyorum.
Anne, Hülya abla da geldi sandın değil mi? O yüzden bağırıyorsun herkes duysun diye.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Duyan da bir şey oldu zannedecek. Gittin adresi Kuzey'e verdin. Ablamla Alper'i bastırmaya çalıştın.
Ya senin için yaptım ama sen gidip hemen ablana ispiyonladın. Bravo.
Anne bak, ablamla Alper'in arasında bir şey yok. Ablamı Kuzey abinin gözünden düşürmek için bir işler çeviriyorsun ya sürekli. Yapma. Alma kızın günahını. Hem ben zaten buna izin vermem.
İzin vermezmişmiş. Senin o dilini var ya bir gün koparacağım ama ne zaman?
Abla, git Kuzey abiye anlat her şeyi. Arif'in Alper olduğunu, senin peşine takıldığını.
Şş, Bahar. Sakin ol ablacığım.
Abla git Kuzey abiye her şeyi anlat. Yoksa annem senin başını yakacak.
Ne diyorsun sen Bahar? Ne demek annem benim başımı yakacak?
Yok kızım, bu Arif meselesi çok uzadı. Kuzey önünde sonunda Arif'in Alper olduğunu öğrenecek. E Sıla yanacak belli ki. Bari biz kurtaralım.
Anne ne demeye çalışıyorsun sen ya?
Biz biliyor muyuz Arif'in Alper olduğunu? Biliyoruz. E sustuk söylemedik mi? Ha. E, Kuzey bunu öğrenince ne olacak? Koyacak bizi kapının önüne, anladın mı? Yanarız. Duydun mu? Biz yanacağımıza Sıla yansın.
İyi de ablam.
Bana bak. Sen çok güzelsin, çok safsın, çok tatlısın. Yapma böyle. Şu Kuzey'le evleniver. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Ya Allah aşkına şu kafanı bir çalıştır ya.
Ne evlenmesi anne, ne diyorsun sen ya?
Ya sokaklarda mı kalalım?
Bahar, konuşsana.
Abla git Kuzey abi her şeyi anlat. Bak başkasından duyarsa her şey daha kötü olur.
Farkındayım.
Tamam git her şeyi anlat. Arif'in Alper olduğunu, bu eve girdiğini, senin de susup konuşmadığını öğrenirse daha çok kızacak.
Hiç sorma. Uykularım kaçıyor zaten bu yüzden.
Git anlat o zaman abla her şeyi. Senden duyarsa belki daha az kızar.
En başından beri her şeyi anlatmak istedim ama Hülya abla için sustum. Seviyorum dedi. Yuva kurmak istiyorum dedi, engel olma dedi. Alper de seviyorum deyince sustum işte.
İyi de abla sustuğun için sen suçlu olacaksın.
Ama nasıl söylerim Bahar? Kuzey'in yüzüne nasıl bakarım? Kapının önüne koyar beni zaten. Haklı da.
Ben nasıl anlatacağını biliyorum.
Nasıl? Kuzey, benim sana söylemek istediğim bir şey vardı uzun zamandır. Arif kim biliyor musun? Hani şu köyde benimle zorla evlenmek isteyen Alper vardı ya. O işte. Hülya ablanın karşısına çıkmış. Sonra adını değiştirdi, burada şoför olarak işe girdi. Sana söylemek istedim. Ama peşinde alacaklılar var dedi. Annem köyde aç, para kazanmam lazım, sus dedi, yalvardı. Ben de acıdım. Sonra Hülya abla da zorladı beni susmam için. Biliyorum, kızacaksın. Çünkü benden bir şey saklama dedin hep. Ama sakladım işte. Çünkü dayanamadım Hülya ablanın gözyaşlarına. Dünyanın en ağır yükü bir sırrı saklamakmış meğer. Ben de o yükün altında ezildim. Benden duy. Ben sana hiç yalan söylemedim. Söyleyemem ki zaten. Ben senden başka, mutluluğundan başka bir şey istemem ki. Sen mutlu ol. Hülya abla mutlu olsun yeter. Sustuğum için affet beni. Ama şunu da bil. O Alper sana ya da Hülya ablaya zarar vermeye kalksaydı eğer, canımı verir yine de kurtarırdım sizi.
İşte bu kadar ya. Şimdi bunu Kuzey abinin bilgisayarına yükleyeceğiz. İzlediğinde senin masum olduğunu anlayacak. Korkma abla sen.
Ne yapıyorsunuz siz burada?